Herkes uzun zamandır Towny istiyordu. Ve sonunda Towny videosu geldi. Şu anda Kadimnw'deyiz. Direkt is go diyeceğim. Bir de şöyle bir olay oldu dostlar. Bakın oyuna girdim. Şu Durukan ve diğer herkes beni şu an tanıyor. Ama diyorlar ki gerçek değil. La gerçeğim oğlum. <laughs> Yanımda bu arada Eren diye bir baba pro var, kuzenim. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kendisi şu an yanımda, o da videoya çıkmak istedi. O da yanımda video çekeceğiz. Siz de bu sunucuya gelmek istiyorsanız IP şu an ekranda yazacaktır. Video. Bak aynen kınk diyor. Dur lan, direkt buna TP atarak başlayabiliriz. Durukan. Rulobet böyle yanlış yazmaz diyor. Oğlum. <laughs> Rulobet yanlış yazar bu arada. O adam gibi yazar. Adamız oğlum. Durukan seri kabul et. Oğlum ismimin Kaan olduğunu nereden çıkardı? Kolpa bu arada ha. Durukan benim hakkımda çok şey biliyor arkadaşlar. Biraz şüpheli. Aha gidiyoruz. Şimdi bize kasa anahtarları da vermiş. Aha inşallah beni öldürmez. Bura hangi ülke? Aha.
Mısır.
Aa, alacağım adam alacağım adam alacağım. <laughs> Yes.
Eşyalar
Tüm eşyalarını aldım.
gel.
Ez. Ez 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 ez. G G G G. Hepsini alacağız. Oğlum. Eren ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok.
Çok mu iyi? Yaklaş biraz. İyi ki öldürdüm değil mi adamı?
Evet.
Baksana full demir set olduk.
Evet.
Evet arkadaşlar harika. Vaa.
Güzel.
Şimdi şey taklidi yapacağım dostlar. Ben gerçek Lulubet değilmişim. Dolandırmışım taklidi yapacağım. Şimdi yazacağım ki. Oğlum gerçek değilim tabii ki. <laughs> Bakalım gerçek olmadığıma mı inanacaklar artık gerçek olduğuma mı? Çok epik bir video oluyor ya. Dostlar siz de bu sunucuya gelmek istiyorsanız play.kadimnw.com sürümüyle IP'ye gelebiliyorsunuz. Zaten biliyordum dedi. Şimdi amacım tüm herkesi öldürmek olacak, tamam mı? Şu an hangi ülkedeyiz bilmiyorum ama tamam, tüm eşyalarını aldım.
Koyunları da öldürsene.
Koyunları öldürmeyeyim, koyunlar yazık. <laughs> Tamam.
Tamam. Minecraft'la ben normal.
Mete lan benim adım. Rulla eşyalarımı versene diyordu oğlum, biz Rulla değiliz ki. Tamam hadi at vereceğim. 150 abonem var, video çekiyordum. İneği öldürebilirim ama ineklere hiç üzülmüyorum öldürürken. Boom.
Çıktı lan eşya.
Mete Gamer 10 İneğin içinde şey çıkıyor.
İneğin içinden nasıl çıktı lan eşya?
Et ve deri çıkıyor. Mete Gamer 1. Vallahi vereceğim eşyalarını.
O zaman beslenirsin İneğin etiyle.
Veya vallahi demeyeyim dostlar, cehenneme falan gitmeyelim. <laughs> Vereceğim
O zaman ineği nasıl?
eşyalarını. Ne diyorsun Eren? Söyle. Evet besleneceğim işte. İnşallah diamond set falan gelmez şimdi bir anda. Al. Efendim. Lobet diyor. Abi çok iyi video lan bu. TP atsana diyor. Tuzak mı? Tuzak mı yapıyorsun? Biço.
Demir mi? Demir istiyor. Al demir. <laughs> Dostlar çok iyi video ya. Özlemişim şöyle biçosluklar yapmayı.
Öldür.
Rulo ver bir öldüreyim mi bir daha? Dostlar bir daha de.
Bir daha öldür.
Öldüreyim mi? <laughs> Eren dedi, ben demedim. GG. Ve 1 dolar kazandım onu öldürdüğüm için. Harika. Şimdi lobiye gitmek istiyorum. Nasıl?
Zombi geliyor, öldür.
Aa evet, zombi geliyor. Dostlar bu videoda Eren de olması çok mutlu ediyor beni. Bir de Melih var içeride ama Melih şu an yanımızda değil. Melih, Amerika uçuyorsun Melih. Bu arada bazı geçen videolara daha iyi videolar yap demişsiniz dostlar. Ben...
Ben sana
Ha. Biraz da şöyle yaklaş ama. Hatta dur ben seni şöyle alayım. Böyle daha iyi duyar insanlar seni.
Tamam.
Aha. Oğlum. Eren.
Ne?
Zombi mahvediyor bizi.
Alisa.
Kokonat bana TP isteği atmış. Kabul edelim mi? Yanıma gelsin mi adam?
Hangi adam?
Hangi adam? Kokonat diye bir adam.
Tamam.
Hadi bakalım, inşallah öldürmez ya.
Gelsin.
İnşallah çok pro değildir. Korkuyorum şu an harbiden. Full diamond set gelecek şimdi.
Öldürmez.
Lan! Ha! Oğlum Duru tekrar gelmiş. Dur bir daha kabul edeyim. Çatışması. Aa, lan kalk şeyimi attım. Lan sen ne korkak bir adamsın Durkan. Vurup kaçılır mı oğlum? Değil mi Eren? Geliyor şimdi adam geliyor. Bak ben nasıl kaçıyorum. Oha! Oha! O ne lan? Çok güçlü bu Eren. İki kişi oldular. Ne yapacağız? Bir dakika. Full kaç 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 kaç. Keşke öldür onu diyor Durkan. <laughs> Abi çok iyi video abi. Reload olduğumu bilmiyorlar ya. Ve buradaki herkes beni tanıyor. Girdiğim an aa yeni şeyler gelmiş. Çok iyi bir video. Oha full kaktüs lan, bu nasıl bir ortam? Çok güzelmiş. Hop hop.
Çöle mi geldin yoksa?
Evet, çöl gibi bir yer.
Evet.
Alabilir miyim sence bu arkadaşı? Full elmas set ama. Bence alırım biliyor musun? Bak doğru anda bir anda döneceğim, vuracağım. Doğru anı kovalıyorum sadece. Belki lav falan görürsem lavla alayım. Dostlar siz de gerçekten bu sunucuya gelin çünkü 1-2 video daha çekmeyi düşünüyorum sunucuda. Towny geri döndü diyebiliriz. O yavaşladım biraz. Towny geri döndü diyebiliriz. Bayağı epik. play.kadimnw.com IPC ile gelebiliyorsunuz abi. Hop hop hop. Evet şimdi hala peşimde mi?
Burası iyi değil ya. Ben orta demedim burada.
Saklanacağım. Veya saklanmayacağım. Bak bir anda dönüp vuracağım. Yemeğim azaldı, yemeğim azaldı, yemeğim azaldı. Yemek yemem lazım. Çok yavaşladım orada ya. Vurma. Hayır vuracak. Çok yakın.
Sıcak kaç. Ama yemeğin azaldı. Ne yapacağım?
Aa uzaklaştı, güzel. Bir tane daha yemek yemem lazım.
Yemek.
İskelet vur şuna. İskelet adamsan vurursun lan. Bana vurma bak, ona vur.
Geliyor, geliyor, geliyor. Senin.
Niye meşale koydu lan? İki kişi bana saldırıyorlar oğlum. Eren ne yapacağız?
Bilmem. Bilmem.
<laughs> Abi Eren'le video çok iyi.
Of güzel havalı hareketler yapıyoruz da. Abi benim bir yerde bunları dönüp vurmam lazım ya. Acaba Durukan'la işbirliği yapıp bir anda şeyi mi öldürsek? Ona balta atsam. Gel lan. Şu bir. Bak o bana kılıçla vurdu, ben ona baltayla vurdum. Kritik vuruyorum yani ben ona. Bir tane daha vurdum.
Tamam. Hadi öldürürsün be. Hadi öldür.
Dur. Eren çok kritik Eren, hiçbir şey dokunma. Dostlar. Ah! Gel. Abi fena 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 fena. Creeper'lar, creeper var.
Video çekiyor.
Evet video çekiyoruz. Dur dur dur. Dur dur dur. Oğlum bana niye vuruyorsun? Aa yemek ye. Dur dur Eren dur Eren dur.
Kendini söyle.
Şşş. Sessiz şu adamı öldürelim. Patlayın creeper'lar. Oğlum niye hepsi bana saldırıyor bunların?
Evet herkes sana.
Evet herkes her şey bana saldırıyor.
Evet. Zombiler bile. Örümcekler bile sana saldırıyor.
Hayır. Bu adamı ölemem. Başka da bir şey demiyorum. İskelet. Ah! <laughs>
Ben buradan çıkmalıyım.
Artık çatışmanın içerisinde değilsin diyor. Kaçsam mı acaba? Chat ne yapayım? Bir anda iskom yapmam gerek. Aha. Aa hiç takılmadı suya.
Kalbim.
Takılsaydı daha güzel olacaktı. Oğlum bu nasıl bir video? Direkt aksiyonla başladı en başından beri. Su koyacağım yere. Yavaşlayacak. Aha. Şimdi yemek ye. Bir tane daha su koyacağım. Aha güzel. Uzaklaştı. Of çok iyi. Bir tane daha yemek yeme fırsatım oldu. Ben bir dahiyim dostum. Ah fuck. Creeper bir kere de patla be. Creeper'lar anca izlesin zaten. Creeper'ları artık hiç sevmiyorum chat. Çeto. Çetolotto. Çeto salso.
Atarto.
Ne?
Atarto.
Çok kötü oynuyor, çok kötü oynuyor.
Skor skor.
Hadi lan.
Hadi örümcek yardım et.
Evet. Çok kötü oynuyor hadi.
Örümcek yardım etsin de.
Yemek ye. Yemek yerken ona vuracağım.
Örümcek hadi yardım et. Ölecek.
Vallahi yardım ediyor.
Hayır. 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 Çok kötü. O kadar iyi oynadım ki. Adam o kadar kötü oynuyor ki. Dostlar, Allah'ını seven. <laughs> Durukan ulan sen var ya sen. Bak bir de hareketlere bak. Abi inanılmaz ya. Chat görüyor musunuz olayı? Full elmas setle adamı almak üzereydim. Şu iki adam bir de vs attı ona rağmen. Yani dünyanın en iyi oyuncusu falanım bence. İnanılmaz. Kim o? Kokonat deme. Kokonat. Kokonat kendinden utan kardeşim video izliyorsan. Ama merak etme. Ekiple geliyoruz tekrardan. Dostlar şu anda bu... Hop dur. Bakın IP yazıyorum. Kadimnw.com. Gelin abi. Kokonat'la Durukan'ı patlatacağız. Bu yeni efsanevi Towny serimiz olacak. Kokonat'la Durukan'ın bir daha çıkma şansı yok. Evinin önünden çıkamayacak. Adam olur Ulabet. Abi inanılmaz ya. İnanılmaz ya. Eren ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Rulo ağla diyorlar bak. Ağla diyorlar bize. Ağla diyorlar bize.
Kötü.
Kötü. <laughs> Çak. Arkadaşlar Eren'in Melih'in hatırına <laughs> bu adamları yok edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sinirliyim. Çünkü kazanmam gerekiyordu. Adam full demir elmas etti.
Meş geldi diye söyle.
Ne?
Ne?
Dedim dedim. O zaman görüşmek üzere. Öptüm sizi. Bye bye.